Para yok, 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 yok.
Allah'a kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı. Aa! Özkan.
Özkan.
Aman tanrım şu elbise. Oh my God. Oh my God. Ya sen benim geri zekalı kardeşimin neyini seviyorsun acaba?
Gel.
Nasıl bir şey ya?
Çok komik. Pislik. Uç.
Benimle evlenir misin?
Senin de üzerine ceketimi alsam hamile kalıyorsun Mesude.
Şimdi Zehra'nın kocalar ağacına geçelim.
Ayniş buraya gelmiş Valentine's Day için. Bir say hello diyelim kendisine ya.
Kazma kürek nerede? Nereye gömeceğim ben bu cadıyı?
Benim biraz sakinleşmem lazım. Benim biraz sakinleşmem lazım.
Sen ne döktün bunun içine?
Mazot koydum.
Benzin olmasın o.
Ha ondan ondan.
Allah bizim cezamızı versin.
Selim'i de ben doğurmadım. Şey yani o doğurdu da ben doğurtmadım.
Kobra Fatih.
Ee, biz Ertan'la sevişiriz. Çok iyi sevişiriz.
Şerefsiz bu. Şaka tabii. Yaşıyor şerefsiz.
İsteyerek yapmadım Fatih.
Ne isteyerek yapmadın? Gelmiş koynuma girmiş.
Beş dakika yalnız bıraktım.
Zeynep kalk, deprem oluyor. Zeynep! Zeynep deprem oluyor.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Manyak!
Aa, ama Simay Hanım gelsin.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha. Antilop. Simay benim karım lan. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Bu işler müdürüyüm. Bir dakika. Tamam kardeşim benim, tamam.
Şey ne yap? Tamam.
Tırnaksız. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Çıkın karşıma. Sırıtma lan karşımda. Elini çek elini. Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum. Sakin olun.
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, git başımdan zille. Aa!
Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen?
Aa, oldu kavga mı ettin?
Kavga etmedim. Dayak yedim.
Necati mandolinin telini kopardı, ben de dövdüm. Necati mandolinin telini kopardı, ben de onu dövdüm. Evet babaanne, kavga ettim. Necati mandolinin telini kopardı, ben de onu dövdüm. Aylin de yok. Bir arkadaşına ders çalışmaya gidecekmiş. Yersen.
Çok akıllı çocuk.
Sen aptal. Havucumu yala.
Sofrayı topla lütfen.
Şimdi git biraz pancake yap.
Kerem yapma lütfen.
Pancake.
Ayım depresyondayım. Aldatıldım depresyondayım.
Kız Eylül.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ya bu çayda ne var? Kız yamuldu ya.
Canım kocam ve sevgili nişanlısı, biz kocaman bir aileyiz.
Walkie talkie'ciğimle.
Hoş geldiniz. Bonsiyörler olsun. Ordörlerden alın. Çim sularını için.
Al kırdın. Kırdın.
İki senedir başka bir kadınla yatıyormuş. Daha doğrusu genç bir kızla.
Asya.
Sizin kızınızla.
Ne diyorsun sen be?
Siz de tam kocamın projesine yatırım yapmıştınız değil mi? Ama nereden bileceksiniz evli ve çocuklu bir adamın kızınızla da yattığını? Çık git! Dikkat et de sana olan aşkını babanın parası beslemiş olmasın. Sahip olduğun her şey benim zaten. Derin. Bana bir şey göndermesini geçiyorum. Beyaz gül göndermesi sence sahte duygular için epey düşünülmüş bir şey değil mi? Bu sana komik mi geldi? Bana inat değil. Gerçekten mutlu. Sonuçta bebeğiniz olacağını ilk benden duydun değil mi? Soyadım yanlış yazılmış olsa da davetiyem var.
Çok iyi, çok iyi. Tamam, bu da bizi sevmiyor. Hayatta vermez torununu. Ay Allah razı olsun senden, çok yaşa Fosil.
Ya lütfen dokunma. Dokunma, elime dokunma. Elime dokunma.
Gülben aç şu kapıyı, çok fena olacak. Kıracağım ha kapıyı.
Abla seni duyamıyorum. Kapı dinlemem yasak.
Dört olmuş muydu ya bu? Ha? Ha oldu mu? Olmuştur, olmuştur. Dört. Allah! Allah! Ah! Kız! Nasıl düştün? Fosil yok mu? Bakın zaten sinirim tepemde. Memduh Beyefendi Hazretleri yoklar mı efendim?
Aferin sana, aferin. Geri zekalı, aferin.
Sana yalvarsın istiyorsun değil mi?
Bu Hanife sinsilikte bir kraliçe olma yolunda ilerliyor olabilir yani küçük boyuyla.
Nereye gidiyorsunuz? Bir çeyrek takmayacak mısınız Allah'ın belaları?
Lan vazo bırakmadın manyak.
Allah belanı versin seni. Bunu söyleyen çok oldu biliyor musun? Ama vermiyor.
Ve walkie talkie.
Kahvemi de içeyim de ziyan olmasın. Ya da paket yapın eve götüreyim. Ne bileyim bir sene içilir yirmi liralık kahve.
Ya lütfen dokunma. Dokunma, elime dokunma. Elime dokunma.
Beni seviyor musun? Bana aşık mısın?
Mevla kararını açıklayacak sevgili seyirciler. Gene geldi o terli, kusura bakmayın, Allah'a emanet olun.
Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat. Sana pezevenk dememden rahatsızlık duyuyor musun?
Duymuyorum.
Ben bugün
Pilav yedim. Sirke ne işe yarıyor? Ah, ah yanıyorum. Zahide Hanım vallahi yanıyorum kız.
Senin kızın kızın. Kızın kızın.
Sicilim var benim. Anlatabiliyor muyum kızım? Adli sicil var bende.
Abla ben imtihandan geçim, cenneti kazanmak kolay değil.
Siz bunun içine ne
Ahmet. Ya üstüme gelmeyin. Hormonlarım şu an bozuk. Hamileyiz biz.
Hava karardı.
Farkındayım gerizekalı. Ya sonuçta erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Bu kadar. Allah'ım affet beni. Annem arkada mı?
Var bunda.
Karıma cevap verme. Ya geziyoruz da hiçbir şey beğenmiyorsun yani. Hayret, sen beni nasıl beğendin?
Seni beğendiğimi kim söyledi?
Beğenmedin mi? Bir zaman döneceğiz zaten. Ha onu söyleme. Filmlerde ölmeden önceki son söz o. Ara ara dokuz on bir ara F B I.
Peynir de. Ne peyniri? Bitti, salona giriş çıkış yasak. Salonu kapatıyoruz. Bayram, bayram, bayram.
Ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Kırığınla konuşuyoruz. Arkadaşını da getirecekmiş, yakışıklı bir çocuk. Gülbene yaparız dedi. Sahi mi? Parmakları da gitmiş bunun. Kesilmiş hep galiba. Ne oluyor bu adam? Öteki tarafa taksit taksit mi gidiyor?
Nereye bakıyorsun sen?
Kararmış istikbalime.
Ağlama, ağlama, ağlama. Kız sesini çıkarma. Gerizekalı. On bir ay ben seni bunun için mi karnımda taşıdım? Ya acaba neyin on bir ayı ya ha? Dokuz ay on gün bir kere sağlıklı doğum süreci. Anneciğim onu bile bilmiyorsun ya. Sen ne söylüyorsun kızım sağlıklı bireyler için diye? Sen sağlıklı mısın? Ha? Konuşma lan. Yasıma ağzı kuzu dağıtırım Allah seni ha. Gerizekalı. Evrenin salakları sizi. Hatta onun bu evden dışarı çıkması yasak. Orospu mu? Orospu. On sene emzirdim kız ben seni. On sene. Günde sekiz kilo süt verirdim ben sana inek gibi. Şu memelerimin haline bak. Dizlerime indi. Yakında boynuma dolayıp arkadan kurdele edeceğim.
Zaten Allah vurmuş sana. Salih niye vuruyor?
Ne oluyor kız?
Hep bir Valentine's Day mi kutlayacak Abant'ta? Allah'ın köylüsü ya. Bir merhaba der insan, bir hello der, what's up sister. Ne oldu, what's going on? Ben de evde bir yılan belgeseli seyrediyordum da aklıma sen geldin çıngıraklı Hanife ağa. Gebeş, şeydin sen bıyık dünyasıyla kaçmamış mıydın? Ha? Ne yaptın romantik dombay? Ee, the my baş, e, the küt. <laughs> Bak atın teptiği, düşük zekalı Hanife. Bir daha bana bak, sakın cin olmadan adam çarpmaya kalkma, tamam mı babysi? Ha.
Dondurma alayım mı size kız? He?
Kemal'im yapmaz öyle şey.
Oh, wonderful, wonderful.
Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz.
Yapmaz, yapmaz Kemal'im.
Understand me?
Ney mi?
Azıcık da bu adam keyif yapsın canım. Ah sefam olsun.
Adile'den herkese hello. Sen de bir hello desene Adile.
Hello.
Kız sen kimle konuşuyorsun? İbiş çekil. Yürü. Ver. Benim de yani RAM'im belli, gigapiksellerim belli yani. Sözelci bir insanım ben sonuçta yani. Biraz yavaş yani, izey izey. Ne yapıyorsun gebeş? Sinsi ne yapıyorsun? Ha? Hadi ki bye, bon appetit. Yıl yeni yıl yeni yıl yeni yıl sizlere kutlu olsun. Seni öldüreceğim. Sonra da müştemilatın bahçesine gömeceğim. Bizde aile geleneğidir çünkü. Hadi Naş.
Efsi Hanım, naş ne?
It means kovuldun canım. Hadi. Alejandro, Ali Alejandro, Alejandro, Alejandro. Hüngüç gibi konuşuyor, sopa yutmuş gibi. Hü nü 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 nü. Ay çok mu zorlamasan mı acaba ya? Her yerlerinden enerji power fışkırıyor. Alo! Ne bağırıyorsun be? Bana bak! Kahvaltıda sen yürek mi yedin acaba? Ne yaptın Safinaz kılıklı? Bana bak kızım. Yolarım ben seni. Kız karışma bana. Nerede benim hedayem? Kız sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? Ha? Yürek mi yedin lan sen? Yürek mi yedin lan? Ha? Nereden çıktın sen lan? Çuval, sünep, sinsirella. Hacker mı oldun kız başıma? Varoş hacker'ı.
Benim alnımda enayi mi yazıyor? Deli misin?
Yok. Ama e, fırsatçı yazıyor, çıkarcı yazıyor, biatçı yazıyor, ezik gebeş yazıyor. S E O damatları var, düğmeci kızları var. Bakıverir onlara, nedir yani? Ne yapıyorsun burada? Hı? Kikirik. Yine laf dinliyor ya. Gebeş yürü git. Fingirdeğe bak sen ya. O saçlar başlarda bir açılmış öyle havalar. Aspam! Ben iyiliği bilmiyorum çünkü.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
Sizi çok seviyor aslında teyzeniz, biliyorsunuz.
Gerizekalılar. Senin üç kuruş vereceğim paraya benim ihtiyacım yok, anladın mı? Al, al. Başına çal.
Aptal değilsiniz. Siz çok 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 aptalsınız. Kafanızı bile
Ya manyak mısın sen, ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Ne tatlı.
Bu ayakkabılar ya.